Yaptık. 2022-2023 eğitim öğretim yılı tüm öğrencilerimize Türkiye'de güzel okulumuzda hayırlı olmasını diliyorum. Biz de çok heyecanlıyız.
Tekrar okula başladığım için çok mutluyum.
Artık öğrenciler için ders zili çaldı. 2022-2023 eğitim öğretim yılı başladı. Uzun bir yaz tatilinin ardından 19 milyon öğrenci sabahın erken saatlerinde okullarının yolunu tuttu.
Dün çok heyecanlı yattım ve okula gitmeyi çok istiyordum.
Okullar açıldığı için çok heyecanlıyım ve mutluyum.
Yani Ege diye bir arkadaşım oldu. Çok sevindim. Öğretmenimi de çok sevdim.
Arkadaşlarımla tanışacağım, öğretmenimle tanışacağım. Dersler çalışacağım.
Geçen yıl okula devam olduğu için bu yılın daha kolay, daha güzel, birbirlerine iyice alışmış bir şekilde atlatılmasını umuyoruz. Hani geçen yıl da bu süreç başlamıştı zaten. Bundan sonra da eğitim öğretimde bir aksama olmayacağını düşünüyoruz. Güzel, devamlı bir şekilde gidecek inşallah.
Öğrencilerle birlikte velilerin de eğitim öğretim maratonu başladı. Öğrenciler kadar veliler de heyecanlıydı.
Çok heyecanlıyım. Yeni bir okul için artı heyecanlıyım. Nakil olarak geldik biz bu ikinci sınıf olarak. Hani yeni okul, yeni düzen, alışacağız inşallah. Çok heyecanlıyız çocukla beraber. <laughs> Uyuyamadı, hatta sabah erkenden kaldırdım. Hemen gidiyor muyuz falan oldu böyle. Hani 7'de uyandırdım ama çok heyecanlı gerçekten okul yeni olduğu için.